Merhaba arkadaşlar, Açıklise TV'de karşınızda Türkan Hoca ve ben hocam.
Ve
Şimdi sevgili arkadaşlar, Türkan hocamız edebiyatın tarihi ve dinle ilişkisi konusuyla bir giriş yapıyor bize. Ve hocam ben sizden ne istiyorum biliyor musunuz aslında?
evet, çok ne istiyorsunuz?
Konuyu anlatırken bana şöyle çok önemli yerlerin altını çizin.
Peki.
Hani ben öğrenciyim ama çok çalışan bir öğrenci değilim. Sizi dinleyerek geçmek istiyorum sadece.
Peki. Burada soru aslında nasıl gelecek biliyor musunuz Doğucan? Buradan soru sorarlarsa eğer metin veriyorlar.
Hı hı.
Onun ya dinle ilişkisini kurarak veriyorlar ya da tarihle ilişkisini kurarak. Yukarıda tarihi verilerden bahsediyorsa ya da dinlerden bahsediyorsa siz oradan yola çıkarak cevap şıkkını işaretliyorsunuz.
Hı hı.
Soru da şu oluyor.
Ben hocam yakalayayım da benim için önemli olan o.
Yukarıdaki metinde edebiyatın hangi bilim dalı ile ilişkisinden söz edilmiştir şeklinde gelecek.
Tamamdır hocam, dinlemeye başlıyorum hocam o zaman size.
Sorusu da böyle gelecek. Şimdi edebiyatın tarih ve dinle ilişkisini sorgulayacağız burada. Edebiyat toplumdan kopuk bir bilim değil.
Evet.
Toplumla iç içe olan bir bilimdir. Toplumdaki her şeyin yansıttığı bir bilimdir. Aynı zamanda edebiyatın bizim bildiğimiz kadarıyla anlatmıştık daha öncelerinde de tarih ve dinle ilişkisi, diğer tarih ve dinle ilişkisi var ama diğer bilim dallarıyla da ilişkili.
Olduğundan bahsetmiştik. Bil,
Aslında toplumda var olan bütün bilim dallarıyla ilişki içerisinde ama en yoğun ilişkisini tarihle, dinle devam ettirecek.
sosyoloji.
Şimdi yazarlar eserlerini oluştururken tarihin verilerinden yararlanıyorlar. Tarihsel olaylardan, tarihsel kişilerden yararlanıyorlar.
Hı hı.
Bunları eserlerine konu olarak seçiyorlar. Tarihi konuları işleyen bir sürü romanımız var. Milli mücadelede Kurtuluş Savaşı'nı işleyen bir sürü romanımız var. Bu da edebiyatın tarihten etkilendiğinin en önemli göstergesi. Örneklendireceksek seyahatnamelerimiz var, destanlarımız var ki o destanlar içerisinde Oğuz Kağan destanımız var.
Oğuz Kağan Destanı.
Oğuz Kağan destanında biz Oğuz'un şahsiyetinde Metehan'ı anlatıyoruz aslında ki Metehan tarihi bir kişiliktir.
Hı.
Tarihte çok önemlidir. Onluk sistemi bize kazandıran bir isim. Biz Oğuz Kağan destanından yola çıkarak o dönemin hem toplumsal özelliklerine vakıf olabiliyoruz hem de Metehan'ı aslında biraz daha yakından tanıyabiliyoruz.
Bahsediyoruz. Hı.
O yüzden tarihin verilerinden, tarihsel kişilerden ve olaylardan biz yararlanıyoruz. Şimdi edebiyat tarihi dediğimiz bir bilim dalımız var bizim. Edebiyat tarihi neyi inceliyor? Milletlerin yüzyıllar boyunca oluşturmuş olduğu edebi eserleri inceliyor. Sizin kendi döneminizde oluşturduğunuz edebi eserler bir sonraki kuşaklar için o dönemin özelliklerini veren, o dönemin özelliklerini belirleyen aslında veriler olarak getiriyor karşımıza bizim. O yüzden edebiyat tarihi burada da tarihle ilişki içerisinde.
Hı hı.
Edebiyat tarihine konu olan sanatçılar incelendiğinde ait olduğu toplumun özelliklerini de inceliyoruz. O dönemin tarihi koşullarına bakıyoruz, sosyal olaylarına bakıyoruz.
Tarihi, sosyal olayları.
Çünkü biz onun eserlere yansıdığını biliyoruz. Aslında her edebi eser kendi dönemiyle ilgili bilgi veriyor. O dönemin tarihsel koşullarını da günümüze taşıması açısından edebiyat ve tarih sıkı sıkıya bağlıdır diyebiliyoruz biz.
Mesela hocam Halide Edip Adıvar'ın Kurtuluş gömleği, Kurtuluş Savaşı dönemi.
Ateşten Gömlek, yani kendisi Kurtuluş Savaşı'nda bizzat aktif olarak rol alan bir kişi, bir sanatçı ve bunu Ateşten Gömlek'te Ayşe karakteriyle bize veriyor.
Hı hı. Hı. <clears throat> Evet.
Şimdi Göktürk yazıtlarındaki Gök Tanrı inancına dair özelliklerin alınması denmiş. Burada biz edebiyatın dinle ilişkisine bakacağız. Edebiyatın dinle ilişkisi aynı zamanda edebiyatın dönemlere ayrılmasında da etkili olacak.
Hı.
Biz Türkler belli tarihlerde, belli dönemlerde farklı inançlara sahibiz. Mesela Göktürkler döneminde Gök Tanrı inancına sahibiz.
Gök Tanrı inancımız vardı.
Şamanizm şeklinde de gelecek. Ondan sonra Uygurlar döneminde biz Maniheizm ve Budizmi kabul edeceğiz.
Manizm, Budizm,
10. yüzyıla geldiğimizde biz İslamiyet'i kabul edeceğiz. Kabul ettiğimiz her inancın kendine ait özellikleri var ve biz o inancın özelliklerini edebi eserlerimizde yansıtıyoruz. Mesela Göktürk dönemindeki Göktürk yazıtlarında biz Gök Tanrı inancına ait özellikleri görebiliyoruz. Ya da işte divan edebiyatı şairlerine baktığımızda artık İslamiyet'i benimsemişiz. Divan edebiyatı şairleri tasavvufu işliyor, İslamiyet'i işliyor ve başladıklarında divanları, onların şiirlerini topladıkları eserleridir hocam.
İslami. Hı hı.
Her divan muhakkak besmele ve münacatla başlar. Besmele'yi biliyoruz, münacat da Allah'a yalvardığımız şiirlerdir. Bu İslam inancının etkisidir. İslam inancının edebiyata yansımasıdır diyebiliriz. Hakeza Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli, Mevlana gibi eserler tasavvufun başkaleleridir.
Hacı Bektaşi.
Tasavvuf eserlerinde işleyecekler. Tasavvuf neyle geliyor bizim edebiyatımıza? İslamiyetle geliyor, İslam inancıyla geliyor.
İslamiyet'le beraber geliyor.
Bunların tasavvufu işlemesi hem Anadolu'nun Müslümanlaşmasına etki ediyor, ona katkı sağlıyor, hem de İslami değerlerin topluma daha çabuk nüfuz etmesini sağlıyor.
Yani ben direkt buradan da anlayabiliyorum o zaman. Bir edebi eser okuduğumda tarihten mi, dinden mi çok rahat bir şekilde belli oluyor.
Tabii ki yani zaten verdiklerinde şimdi tarihten bahsedecekse biz tarihi veriyi romanlara konu olarak alıyoruz. Bundan bahsetmek zorunda.
Hı hı.
Ya da dinden bahsedecekse işte Göktürk dönemindeki Orhun abideleri, Gök Tanrı inancı. Ya da hocam Uygur döneminde biz Maniheizm ve Budizmi mesela etkilenmişiz.
Hı hı. Manizm.
Altın Yaruk diye bir eser yazmışız. Budizm felsefesini anlatıyoruz biz.
Hı.
O dönemde hangi inanca sahipsek eserlerimize biz onu yansıtmışız.
Diyorum.
Ve o dönemin inancına göre dili değiştirmişiz. Bu da bizim için önemli.
Hı.
Kesinlikle.
Tamamdır hocam. Çok teşekkür ettik. Söyleyecek bir şeyimiz yok artık.
Yok, bitti.
Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.